Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sadık. Bugün sizlerle birlikte Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar ben e, oyuna girmiştim, birazcık asker tam basacaktım ki bir şey ne oldu biliyor musunuz? Bakın. Arnavutluk Yunanistan'a saldırdı ve aldı. Ee, işte Yunanistan şeye saldırdı. Um, e, Moskova'ya saldırdı, oraya aldı. Moskova diyorum lan. Ee, Makedonya'ya saldırdı, oraya aldı. <laughs> Çok tuhaf şeyler oldu. Ee, Türkmenistan bana savaş ilan etti. Azerbaycan'a da etti aynı zamanda. Ee, Türkmenistan Türkiye savaş, Yunanistan bağımsızlık bildirgesi. Evet, e, ben vasal almıştım da bildirge göndermiş salak. Umurumda değil abi. Şu anda hiç umurumda değil abi. Hiç umurumda bile değil. Alacağım abi. Bayağı bir güçleneyim ben. Şu anda işte bir falan bayağı bir fazla askerle ben orayı tekrardan işgal edeceğim. Ben de asker çıkartmaya şey yapıyorum şu anda. Asker çıkartıyorum şeye. Türkmenistan'a. Evet, Azerbaycan dalıyor abi. Ağzını burnunu kırıyor. <laughs> Da üç bin askerle dalıyorsun abi. Çok az ya. beş bin askerle falan da al. O askeri erişim almış abi İran'dan. O, bu arada biz bu salan dostuymuşuz lan. O wow, ittifak. İttifaklık ha, savaşta olduğumuz için değil mi? Doğru. Tamam, bir savaşı bir bitirelim abi. Bir iyi bir şekilde bir bitirelim. Müttefik, müttef e, <laughs> konuşamıyorum ama. <laughs> Benim kardeşlerim, ay benim gastarlarım nerede? Bu arada oraya aldık büyük bir iş, iş, e, işle. Büyük bir çaba aldım. Of, hiçbir şey yaptırmadı oğlum bana da. <laughs> Da. O toprağını geri aldım abi. Ben bir tek ileri doğru, yukarı doğru çıkacağım. Down. Şu şekilde. Hop buraya, hop buraya. <laughs> Azerbaycan aldı. Of ya. Buçuk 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 buçuk. Oraya alamadık ama buraya aldık bari. Hop şöyle şuraya. Bayağı iyi bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı. Merak etmeyin ya. Bayağı bir iyi bir şekilde iş çıkartıyorum ben. Hop şöyle de. Evet, devam edelim. Türkmenistan çok güçsüz. Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. Yeni asker getirtelim mi? Yeni asker, yeni yeni asker, yeni asker, yeni yeni asker. Çok güzel şarkı söylerim ben. Abi oraya bir beş yüz bin askerle falan giriliyor çünkü ben denedim bunu. Bu arada asi çıkmış. Umbrella, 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 umbrella.
Evet, asker basımına başlıyoruz. Evet, evet, evet. Topraklarım artık çok bereketsiz topraklar. Da, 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 da. No, no, no. Me, you, we, you. I am the... Demek ki kabul etmedin ha. <laughs> Oğlum ama her yeri Azerbaycan alıyor. Azerbaycan'la birlik oluşturmayacağım abi. Çok sinir oldum çünkü artık Azerbaycan. Azerbaycan, Azerbaycan. Başlayacağım Azerbaycan'da. Kaybedecek misin, başlayacak mısın? O bu arada. Azerbaycan arası neden Türkmenistan'la çok iyi abi? Hayır savaşta. Asi mi? Asilerin mi var oğlum senin? Nerede lan bu asi? Bu mu bu asiler? Salak mıdır? Ha bunun ha. Bunun bölgesinde çıkmış abi. Biz de hemen bir savaş ilan edip şöyle e, şu asileri halledelim. <laughs> Ne dersiniz? Artık ben burayla ilgilenmiyorum ya. Şu asileri şuradan bir halledelim. Ha, kovalım hadi şu asileri şuradan. Azerbaycan'a yollandı lan. Çık çık vava ey. Çık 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 vava. Tamam, bu arada Azerbaycan ilişkimiz artı doksan dokuz. <laughs> O sen Bulgaristan'a dest misin? Dest. Bu arada e, şuraya asker gönder. <laughs> Küçücük askerler, küçücük askerlerle saldırıyorum. Aha, aha, aha. Sonra bana hiçbir yerden saldıramaz abi. Başkentini geri aldı bu arada. Bana bu bir toprak yeterli abi. Zaten siz benim ben bana toprak ben heh, dur. Ben alamıyor muyum? Ben alamıyor muyum ben toprak? Ben toprak alamıyor muyum? E, tamam abi, sen Türkmenistan'a bence vasal yapamıyor abi. Tamam o zaman şurayı şurayı. Tamam hadi oraları al. İstediğini al, bana ne sanki. Gön ya. <laughs> Oraya da. O Türkmenistan'ın fullden işini fişini çekti ve bence sen Türkmenistan'a vasal almalısın. Bak sen bunları almamalısın. Aa dur ben de aldım lan dur bir şeyler. Aa, bak sen bunları almamalısın bro. Sen bu salağa vasal yap. Dolamido. Bir şey diyeceğim, ben de asker bu arada görebiliyor muyum özgürlük arzusu? Ha? Lord falan işte. Bir şeyler var abi ya. Aman umurumda mı sanki?
Hadi lan birlik oluşturalım. Ay birlik oluşturmayı çok seviyorum çünkü topraklar birleşiyor. Hadi bakalım. Evet. Kabul etmedi lan. Ee, kabul eder misin Azerbaycan? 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 Azerbaycan. Sen bağımsızlık ilan et lan. Hadi lan. Sendenim lan ben de. Hadi lan Türkmenistan. Bağımsızlık ilan et lan. Hadi lan. Bağımsızlık ilan et. Bağımsızlık, bağımsızlık. Kabul etmedi. Adam kabul etmedi. <laughs> Lan bırakın lan adamı. Vasallaştırma talep et. Vasalım mısın artık? Kabul etmedi. Birlik oluştur. Abi bizim aramız mı düşüyor bu arada? Affedersin de bizim aramız mı düşüyor? Askeri erişim için soracağım. Veriyor mu? Verdi. <laughs> Bu arada güzel asker basılmıyor. Da. İşte. Tamam abi ya. Üf. Hiç uğraşmayacağım. Şimdi güzel bir şekilde askerlerimi basıp hemen şöyle bir Karadeniz torpaklarına çıkarmalım. Çıkaralım. Şöyle Laskreler. Oh, bunu buna başla. Şimdi Laskre yerlerde şu şekilde askerler basalım. Sonra bu toprakları birleştiririz abi. Bu arada şeye saldıracağız abi. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne falan değil, e, küçük adalara saldırmayı düşünüyorum ben artık. Kime mesela e, böyle güçsüz bir devlet olmasını istiyorum. O yüzden güçsüz devlet olan buraya <laughs> Grönland, Grönland'da yani en azından bize eyalet sunuyor. Eyalet <laughs> eyalet sunuyor. Şimdi bayağı güzel askerler toplayıp abi. E, hemen şöyle bir başkentte bir e, biriktirdiğimiz askerlerimizi şu şekilde abi şeyde başkentimiz olan Ankara'da toplayalım. Şuradan sen de şöyle git. Sen de buradan hallet abi işini. Aynen öyle vallahi. on bir bin, on beş bin oldu ve son olarak da on yedi bin. Hop geliyor, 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 geliyor ve buraya abi. Buraya. Gelmiyor mu? Geliyorlar mı? Geliyorlar. Çok uzun bir yolculuk olacağını biliyorum. Hayır, hiç de uzun bir yolculuk olmayacak. Ha, bizim de hazırdan burada mı vermez varmış? Sen ha buraya gel.
Şimdi o giderken hemen şunu da şöyle peşinden bir sürükleyelim şuraya. Beraber gidiyorsunuz lan değil mi? Aynen tamam. yirmi bir bin askerle yolculuğa çıkıyoruz. Uzak yerlere gidiyoruz abi ya bu sefer de. Güzel bir şekilde uzak yerlere yolculuk ediyoruz. Gemilerimizle tatil yapıyorlar. Bir şey diyeceğim ya şu, şu gemi lan Portekiz'miş lan. Sağ, savaş ilan edeceğim. Bu da o zaman İspanya'dır değil mi? İspanya? Sen misin? Yes. Aslında Moritanya Sahra Demokratik Arap Emirlikleri'ne falan da e, şey yapabilirim. Ee, öyle bir şey yapabiliriz yani. Ee, ama şu anda değil ya. Şu an düşünmüyorum ama geldik ya. Geldiler ya. Ordum çok hızlı ya oğlum benim. Hadi bakalım. Çok az fazla asker basabileceğini zannetmeyerek savaşımı ilan ettim. Ee, ilk olarak sadece başkentinde iki bin ordu. <laughs> Noob. Sen neden benimle geldin? Sen benim bir çıkın bir çıkın bir çıkın bir çıkın bir çıkın bir çıkın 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 çıkın. Şu şekilde. Evet, hop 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 hop. Tamam. Abi ya üf, yeni yeni yerlerimiz olacak. Yes yes. Okay. Hu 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 hu. Bayağı bir büyük bir parçaydı. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Tüm Grönland'ı ele geçirdim. Tüm Grönland'ı ele geçirdim. Tüm Gör Bu arada Amerika girmiş abi Kanada'ya. Gerçekten Kanada'ya Amerika girmiş ama Amerika ama e, buraya almış şey. Kanada'dan. Tamam ya, güzel bir şekilde hiç asker kaybetmedik doğru düzgün ya. Çok iyi. Bir tık bir tık her yeri dalayıp. İşte böyle kolay ülkelerle başlayacağız abi. Şimdi um, diğer hedefim kim olsun? <laughs> Aham, tabii ki de buradaki Feroe Adaları dermişim. Şimdi tüm askerler hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bence bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.